Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Game adlı Kore yapımı filmi oynuyoruz. Bu oyunun nasıl başlangıcını biliyorsunuzdur. Ben de gelirim abi. Beni de alın bak. Bu oyun küçük oyunları oynuyoruz bu oyunlarda. Toplam 6 tane oyun var. Ay 7 ya da 6 tane. Bu oyunların hepsini geçmeye başladık ve hayatta kalırsak kazanıyoruz. Eğer kaybedersek ölüyoruz. Hı. 8 yaşındaki, 9 yaşındakinin altındakiler lütfen lütfen bu videoyu izlemesin, 9 yaşındakilerin altındakiler. Çünkü ben önermem. Bu arada 10 yaşındayım. Çünkü izleyebilirim 10 yaşımda olduğuma göre. Sesle of. Kaybederseniz bu kız gibi olursunuz. Hı. Geçebilirim. Çizgiyi geçince size haber veririm ben. Bay bay. Evet arkadaşlar, karşıya geçmeye başardım ve bu hanım abladan kaçmayı başardım. Yani kaçmaya başardım derken of. <laughs> O ablanın kafasına çıkmışlar. Aga be. Arkada bir tane kız kalmış, onunla uğraşıyor. Lan sen hayırdır lan birader. Kız gitti. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Neden bu kadar psikopat olduğumu bilmiyorum ben de. Çizgileri takip edip kurabiye kesin. Tamam. O iş bende. Sen rahat ol reis. Kurabiye kırılırsa ölürsünüz. Yani ölürsünüz. Abi başka şey mi bulamadınız şemsiyeden? En zoru bana çıktı. Kesin en pro olduğum için bana böyle yapıyorlar. Çünkü bu bile benim için çok kolay.
Bakın muhteşem bir kurabiye. Lan adama da şemsiye çıkmış. Vesale vesale. Adam GG. Dur biraz çocukluğumu yaşayayım ya şurada. Gençecik adam oldum. Biraz kayayım. Hayır hayır, süre bitiyor, kaymam lazım. Yey, kayılmıyormuş zaten ya. Hadi şu kurabiyeye görelim. Bakın arkadaşlar şimdi anlaşabiliriz. Tamam. Düşmanlık var aramızda. Biliyorum. Çok haysiyetsiz, vicdansız olabilirsiniz. Ama yine de sizi seviyorum. Özür dilerim, sevmiyorum. Yani seviyorum. Giremiyorum, giremiyorum. Ortada kaldım. Ay. Ah, söylemeyi unuttum. Kendinizi savunmak için beyzbol sopası alacaksınız. Psikopatlar şov. Lan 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 abi abi özür dilerim abi, lütfen bana vurma abi, vurma abi, abi vurma bana abi, ben daha yaşayacağım, bak benim çocuklarım olacak, onlara eğitim hayat vereceğim, engellemeyin beni bak, beni dövüştürmek zorunda bırakmayın beni. Şuna bak ya, buraya saklanmış. Yere kaçma zamanı geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani hayırdır lan?
Umarım ki herkes iyi dinlenmiştir. Kalkın ve sonraki oyuna hazır. Aynen kardeşim, çok iyi dinlendik var ya. Hayatımda yani böyle bir dinlenme görmedim. Çok iyi dinlendim vallahi. Oh, welcome to Flood Escape. Parkur mu? O benim işim dostum. Hadi parkur zamanı arkadaşlar. Size ne kadar pro olduğumdan bahsetmiş miydim parkurlarda? Bu kadar da İngilizcem yok. Neden beni öldürdün? İyi şanslar. Mi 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 re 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 re. Of. Niye ben saçma sapan konuşuyorum böyle? Ha, bu arada arkadaşlar ben saz kursuna başladım. Yakında saz eğitimi de vereceğim kanalda. Belki veririm. Bu videoda 10 like sayısı gelirse Squid Game'e devam edeceğiz oynamaya. Allah. Geldik parkur. Dünyanın en kolay. Sular mı yükseliyor? Ben mi yanlış gördüm? Abi sular yükseliyor. Kaçın. Sular yükseliyor. Bir de altta kalırsan da ölüyorsun. Ne kadar da acımasız, vicdansızlar ya. Abla gitti. Allah rahmet eylesin ablaya. Ölüyordum. Hadi, hadi koçum Eymen. Tamam, <laughs> çok kolaydı. Oh, geçtim. Bekle surat. Süre bitince size haber veririm. Evet, süre bitti. Kazanan kazandı. Bir sonraki 1, 2, 3, 4 tuş oldu. Tuşa basmak mı? Keşke önceden söyleseydim. Allahu Ekber, Allah. Allah'ım ellerim. Ah.
Ah, ellerim ağrıyor arkadaşlar. Hayır, hayır, geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim. Ya bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ona rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici. Cidden bu seni etkiliyor mu? Önünüzde bir köprü var. Bazıları düşebilir ya da doğru yolu ya da düş. Ne doğru yolu mu? Düş. Derere. Hayır. Uf. Adam Allah rahmet eylesin. Kerizlikten. Neden ben? İkinci bölümü gelecektir bunun. Lütfen üzülmeyin.